Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sesimi duyan herkese selam olsun öncelikle. Bugün bize çikolatalı muz topları yapacağım arkadaşlar. Evet, şöyle 2 paket çikolata almıştım arkadaşlar. 1,5 paketini kullandım. 3 tane muz kullandım. 1,5 bardak Hindistan cevizi kullandım. Çikolatamızı erittiğimiz zaman içine 2-3 kaşık kadar süt ilave ettim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bu kadar. Tatlı seviyorsanız muzun ezerken, karıştırırken malzemeleri bir yemek kaşığı toz şeker ya da pudra şekeri de kullanabilirsiniz hazırlarken. Şöyle suyun içine bırakıyoruz arkadaşlar. Çikolatamızı kasemize aldık. Böyle yavaş yavaş erisin. Şöyle bir paket bırakmıştım. İkinci paketin yarısını da bıraktım arkadaşlar. Evet, şöyle muzlarımızı, 3 tane muzumuzu soyduk. Böyle arkadaşlar bıçakla doğruyorum ki rahat ezebileyim. Şöyle ben bu aparatla ezdim. Çatalla da ezilebilir. Şöyle iyicene hepsini eziyorum arkadaşlar.
Evet, şöyle kaşıkla iyicene karıştırdım. Şöyle arkadaşlar, ölçülü olarak böyle yavaş yavaş ekledim. Toplamda 1,5 bardak Hindistan cevizi kullandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tane muz, 1,5 su bardağı Hindistan cevizi kullandım. Tabi muzlara göre değişir. Şöyle çikolatamızı sıcak suyun içine bırakmıştım. Baktım çok böyle yoğun. Biraz açmak için 2-3 kaşık kadar süt ilave ettim. Sütü böyle biraz daha az ilave etseydim daha iyi olurdu. Evet, çikolatamızı aldık ocağımızdan. Şöyle arkadaşlar bir tane içine bıraktım. Çikolata hala çok sıcaktı. Şöyle şu şekilde bazılarını yuvarlak, bazılarını da şöyle dikdörtgen şeklinde çikolata, küçük çikolata halinde, yani o şekil olarak hazırladım. Bazılarını da yuvarlak arkadaşlar. Bunları hazırladıktan sonra biraz buzlukta bekletsek daha rahat çikolatanın içine alıp bırakabiliriz. Yani daha kolay olur. Ben bekletmedim. Şöyle hepsini hazırladım. Çikolataya buladım. Ondan sonra dolaba bıraktım arkadaşlar.
Kendini tutması için şu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, toplarımızı, muzlu Hindistan cevizli toplarımızı hazırladık. Şimdi hepsini böyle çikolatanın içine bırakıp çikolataya bulayıp şöyle tabağımıza alıyoruz. Altına şey bıraktım arkadaşlar. Yağlı kağıt. Şu şekil hepsini çikolataya bulayıp alıyoruz arkadaşlar tabağımıza. Evet arkadaşlar, kasemizde kalan çikolatamızı da muz toplarımızın üzerine hepsini gezdirdim. Şu şekil. Görüyorsunuz. Şöyle üzerine birazcık da Hindistan cevizi serptim arkadaşlar. Daha güzel görünüyor şu şekil.
Evet arkadaşlar. Ondan sonra bunu buzdolabında beklettim böyle bir saate yakın. Ondan sonra çikolatası tam dondu. O şekil yedik. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.